Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu şirin bere yapımını paylaşacağım. Yapımı inanılmaz kolay bir bere olacak. Sadece düz bir örgüyü, bakın bu şekilde düz bir örgüyü bereye çevireceğiz. Şimdi bu şekilde dümdüz örüyoruz. Ve şu şekilde buradan teyelleme şeklinde iğnemizi dikerek büzdürüyoruz. Ve yanlarını diktiğimizde bu şekilde şirin bir beremiz oluyor. Ben altmış ilmek başladım beremi. bir yaş için uygundur. bir yaş üzeri için yetmiş yetmiş beş ilmek başlayabilirsiniz. Bu bir yaşa kadar uygundur diyebilirim. Orta kalınlıkta bir ip kullandım ve ipime uygun dört buçuk numara şiş ile dediğim gibi altmış beş ilmek başlayarak haraşo örgümü tamamladım. Dümdüz bir parça ördüm. Daha sonra e, dikerek büzdürdüm üst kısmını ve yanları da dikerek beremi tamamladım. Yanını dikerek daha doğrusu beremi tamamladım. Buraya e, sadece bir pompon yapabilirsiniz. Bir önceki videomda kısaca yapılışından bahsetmiştim. Pratik pompon yapımından bahsetmiştim. Orada izleyerek pompon yapabilirsiniz. Aynı renkte veya farklı renkte pomponlar yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kardan adam yaptım. Bunun yapımını da bir sonraki videoda paylaşacağım. Orada izleyerek yapabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Şimdi örgümüze altmış ilmek atarak başlıyoruz. altmış, bir tane düğüm atıyorum ve örgümüze başlıyoruz. Şimdi tamamen düz bir örgü olacak. Yani haraşo bir örgü yapacağım. Yani ipimi önden ters örerek, önden alarak yapıyorum. Haraşo örgüyü biliyorsunuz, her iki tarafta da tersten ters örgü yapıyoruz. İpimiz ön kısımda kalıyor ve o şekilde örmeye devam ediyoruz.
Evet, şimdi ikinci sıraya dönüyorum. Her zaman birinci ilmeğimizi örmeden şişimizi direkt geçiriyoruz. Daha önce de söylediğim gibi haraşo örgü olduğu için ipimi ön kısmı aldım. Yine ters örgümü yapıyorum. Ve bu şekilde devam edeceğim. Ta ki istediğimiz uzunluğa, genişliğe ulaşana kadar her iki tarafta da ters örgümüze, haraşo örgümüze devam edeceğiz. Dümdüz, herhangi bir eksiltme, arttırma yapmayacağız. Dümdüz bir şekilde örgümüze devam edeceğiz. Evet, şimdi ben istediğim uzunluğa ulaştım. Sizler için de fikir olması açısından şu şekilde ölçmek istiyorum. on dokuz santim uzunluğunda, genişliğinde pardon on dokuz santim genişliğinde bence ideal bir ölçü. Şimdi bunu kesme işlemini gerçekleştireceğiz ve örgümüzü burada tamamlayacağız. Şimdi şu şekilde ipimi arkadaydı, öne alıyorum ve tek seferde iki ilmeği beraber çekerek kesme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. İki ilmeği beraber çekiyoruz. Ve bu şekilde tüm ilmekleri toplayarak örgümüzü tamamlayacağız. Şimdi ben e, haraşo örgü yaptığım için ipim önde kesme işlemimi yapıyorum. Yine aynı şekilde ters örgüm oluşması için e, ipim önde kesme işlemini gerçekleştiriyorum. İki ilmeği aynı anda çekip tekrar çektiğim ilmeği şişe geçiriyorum ve beraber diğer ilmeği çekiyorum. Son ilmeğimi de çektim. Bir tane zincir attım. İpimizi biraz uzun keserek örgümüzü tamamlıyoruz. Şimdi dümdüz bir örgü yaptık. Örgümüzü tamamladık. Bunu dikerek bere şeklini oluşturacağız. Şimdi burası ön kısmı. Buradan başlamıştık. Ee, ters kısımdan dikiyor olmamız gerekiyor. Ama büzüştürürken önemli değil.
Şimdi iğnemize ipimizi geçiriyoruz. Biraz fazla bırakmıştık hatırlarsanız. Şimdi burada şöyle yapacağız. Siyah olduğu için görüyor musunuz bilmiyorum ama e, ilmeklerden iğnemizi geçiriyoruz. Bakın böyle hani teller gibi atlayarak, direkt hepsinden değil de böyle ara ara. Bakın iğnemden görüyorsunuzdur. Boşluk bırakarak, atlatarak iğnemi geçireceğim inşallah. Geçiriyorum. Bakın. Hepsinden değil, atlatıyorum dediğim gibi. Telleme yapar gibi. Bakın. Son ilmekten de geçiriyorum. Ve burada şu şekilde yapıyoruz. Burası ön kısmı, şöyle ters çeviriyor olmam gerekiyor. Evet. Şimdi bakın ipimizi bu şekilde geçirdikten sonra şöyle çekiyoruz, sıklaştırıyoruz, iyice büzüştürüyoruz ve diğer taraftaki birinci zincirden iğnemi geçiriyorum. İyice sıklaştırıyoruz. Şu an ters tarafındayım. Ön kısmında değil, içi, iç kısmındayım. İyice sıktıktan sonra buraya ben e, gevşeme olmasın diye bir tane düğüm atacağım. İyice sıktıktan sonra şu şekilde burayı bağlayıp sabitlemek istiyorum. Aldıktan sonra ise aşağıya doğru yine normal dikişimizi dikeceğiz ve beremizi tamamlayacağız. Ve burada ipimi düğümleyip keseceğim artık. Tamamladık. Son kısmına geldik çünkü.
Şöyle bir tane düğüm yapayım. Orada da ipim vardı. İpimi yürüterek gizleyeceğim. Şimdi üste doğru çıkardım. Burada şu şekilde bir daha düğümleyeyim. Evet. Ve kesiyorum. Bakın. Bu şekilde beremizi tamamlıyoruz. O kadar güzel ve kolay oldu ki. Bakın. Gayet hoş oldu. E, yapımı da oldukça basit oldu. Şimdi buraya bir tane pompon yapabilirsiniz. Bakın zaten çok büyük bir boşluğu da olmadı. İyice sıktığımız için, büzüştürdüğümüz için boşluk da gözükmüyor. Buraya bir tane pompon yapabilirsiniz. Aynı renkte veya farklı bir renkte. Ben buraya bu şekilde bir tane kardan adam örmüştüm. Onu sabitleyeceğim. Ee, bunun yapımını da bir sonraki videoda paylaşacağım. Eğer böyle bir şey yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi bunu buraya sabitlemeyi düşünüyorum. Kısaca pompon yapımını bir önceki videoda, böyle videomda paylaşmıştım. Oradan bakarak izleyerek pompon yapabilirsiniz. Ve her tarafını dikerek kardan adamımı da şapkama, bereme pardon, sabitledim. İpimi şimdi kopartacağım. Ve için içten yok edeceğiz. Yapılışı inanılmaz kolay ve çok sevimli bir bere oldu. Ben çok beğendim. Daha önce de söylediğim gibi buraya bir tane farklı renkte ya da berenizi ördüğünüz renkte bir pompon yapıp sabitleyebilirsiniz. Ya da sevimli ve farklı bir şeyle oluyor olsun istiyorsanız <laughs> konuşamadım. Kardan adam yapılışını bir sonraki videoda paylaşacağım. Orada izleyerek yapabilirsiniz. Bence bu şekilde çok farklı oldu ve sevimli oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.